Koskoca Sefer ez eniştesini uğurlamadan gönderdi, dert etmem. Ne uğurlaması? Damat uğurlaması. Daha Ordu! vurdum! <laughs> Helal südemiş. Huyu huyuna, suyu suyuna bir kız bulacağım. Böyle bir iyilik yapan mı bana gerçek? O iş bende. Mekanın sahibi geldi. Dağılın ya da dağılmayın. Ben sizi dağıtırım. <laughs> Yalnız mavişim indirebilir miyim? Benimki de bel yani. Sen şimdi arkana yaslanacaksın. Ben sana hizmet edeceğim. Ne vereyim mavişime? Çay içeceğim. Ne çayı ya? Aa kapı. Kapı çaldı. ne ya? Ne yapıyorsunuz lan? Çay içiyoruz. Ne çay lan bu saatte? Sahne ya. Gülleri takip et. Kuzey Yıldız'ı ilk aşk Yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de